Kocaköprü köyünün sevgi çiçeği soldu. Onu seven herkesin gözleri yaşla doldu. Kin, nefret beslemezdi. O herkesi severdi. Yedirir, içirirdi. Çok misafirperverdi. İnsanları kollardı. Kendini kollamazdı. Evine gelenleri asla boş yollamazdı. Geniş çevresi vardı. Sevenleri pek çoktu. Kimseyi incitmezdi. Kalbinde hile yoktu. Herkes ona aşıktı. Adeta tapıyordu. Konuşurken ağzından sanki bal damlıyordu. Bazen balkona çıkıp seslenirdi karşıya. Unutulmaz gür sesi ulaşırdı çarşıya. Kafeslerde beslerdi tavuk, horoz, atmaca. Onlar yetim kaldılar. Nerede İbrahim amca? O köydeki evini çevirmişti saraya. Tam rahat edecekken felek girdi araya. Evinin avlusunda son nefesini verdi. Kahpe yalan dünyaya erkenden veda etti. Namazı kılınırken cami avlusu taştı. Tanıyan, tanımayan yürekten helalleşti. Yürekten helalleşti.